Bu bana lazım.
Şimdi benim burada 3 kill aldığımı kaydetmedin mi sen ya? Silsen oyunu. Oyunu sil, oyunu sil, boş ver.
Dolduruyorum.
Beni kaydetmiyorsan sileceksin. Şş, alo Cypher. Bak bak. Buradan kanka yardıra yardıra git.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü.
Dikkat!
Spike yerinde.
Buradan geliyorlar çünkü.
Görüş kısıtlanıyor.
Düşman görüldü.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Kim çaldı lan onu? Kimse vurmadı.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki.
Anlamışlardır herhalde.
Geç geç.
Silah var.
Geliyorum.
Silah var. Spike burada.
Yüzleri kızarsın.
Ben şu bilgisayar işini halledip geliyorum hemen abi. Kolay gelsin.
Spike burada. Spike'ı aldım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Kur.
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Dikkat!
Burası. Burası. Yerde kal. Burası.
Bir düşman kaldı.
İyi gidiyor. Ama daha iyi gidebilir. Tadına varalım.
Hı hı.
Burası. Ben işaret verince.
Buraya bakıyorum.
Hı hı. Lafadan değil. Geliyorum.
Burası.
Deniz Spike sende. Spike at öyle devam et.
Spike bende.
Spike düştü. Acıdı mı?
Dolduruyorum.
Ya çaldım be Deniz.
Burası.
Buraya baksana. Şurası var. Buraya bakacağım.
Düşman görüldü.
Burası.
Yok yok. Arka var. Bizimkiler almış onu. Öldü öldü. Nerede bunlar? Kurmuyorum ya. Hayır ya kurmayacağım. Arkalandım. <laughs>
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Sen mi beni geçecektin?
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Operatör devam mı? Çift hop takılalım mı? Çift hop takılalım mı?
Dolduruyorum.
Burası.
Bakıyorum iki tarafa da. Solu ben görüyorum.
Yürü git.
Saldım.
Dikkat edin.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ne görecekler?
Gir Deniz gir.
Hadi biraz hareket.
Gözlerini kapatalım. Düşman görüldü.
Kanka duvar mı var kalmadı ya.
Düşman görüldü.
Burası.
Yavaşsın.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Burası.
Heaven yukarı.
Spike taşıyıcımız düştü. Dolduruyorum. Dikkat.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Gözcüleri gitti.
Heaven öldürüyorum.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Son 30 saniye. İşte bunlarla uğraş.
Huh! Bizde bu iş.
Ya. <laughs>
Teçhizat lazım.
Bu bana lazım.
Teçhizat lazım.
Bu bana lazım.
Teçhizat lazım.
Kanka siz A'ya gidin de ben B'yi indireceğim.
Acımıyoruz.
Siz rahat ol ya. En fazla ölürüm, alıyoruz zaten.
Burası.
Emin misin? Sol öldü.
Dolduruyorum.
Diğer midden.
Dikkat.
Ölüm gibi ez.
Kanka şuraya bak işte.
Son rüzgarları olsun.
Burası temiz. Sova burada. Arkam var. Arkam kaçıyor korkudan. Öldüm ben. Öldüm. Buradan indirmeyeyim mi hepsini ya? Bilmiyorum ki.
Yandık.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Son 30 saniye.
Nerede?
Burası.
Kur.
Spike yerinde. Burası.
Düşman ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını ya. Bir şey denedim de olmadı. Heaven. Yukarı. Yukarında.
Dikkat dikkat.
Kaç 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 kaç. Yem onu, yem onu. Üstüne pikleyecek.
Yük kalmadı ki.
Kolu yok ya, alırsın sen onu. Koşuyor. Git indir. Aga be. Çözemez ki.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler.
Ne oynuyorsun? Operatör devam mı?
Bu bana lazım.
Teçhizat lazım.
Bu bana lazım.
Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Bu bana lazım.
Ben işaret verince. Burası. Yardım.
Başlıyoruz.
Yardım.
Hı.
Dolduruyorum.
Yani çalmış ya.
Burası.
<laughs> Benim de namlumdaydı öldürdüğüme göre. <laughs>
Burası.
Ya.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir şey olmaz.
Yazık.
Görüş kısıtlanıyor.
Girsinler kanka. Geri var.
Görüş kısıtlanıyor.
Geriyi ben tutuyorum. Geriye bakma. Bakma geriye. Sen deri bak. Okey.
Burası.
Gelemem.
Burası. Sobe. Düşman yerde.
Kanka dur ya.
Burası.
Siktir ya. Beleş burada ya.
Bu bana lazım. Müteşekkirim.
Teçhizat lazım.
Diyor ki.
Dolduruyorum.
<laughs> Vallahi yok, param yok gibi. Söyle kabus alsın. Kabus. Dilenci değiliz ama Vant'ı da vandal alsana ya.
Teçhizat lazım.
Vandal alsana. Vandal al çabuk çabuk. Orospu çocuk. <laughs> Neyse dur ben şimdi düşürürüm. Dur alırız şimdi, dur düşürürüm ya. Sen hallettin zaten. <laughs> Vandalım varmış ama alalım. Kanka gelmezler buraya ya.
Spike'ımız düştü.
Sessiz. Deniz bize kaldı oyun.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. Düşman görüldü. Hızlı bittiği için şükret.
Çok yayılmayın ha.
<laughs>
Daha işimiz var.
Dolduruyorum.
Hop çekmişsin, gördüm gördüm.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Orada.
Çok eğleneceğiz.
Siz orada çok yaşamayacaksınız ama hadi bakayım.
Burası. Burası.
5 kişi pikleyelim burayı, ne diyorsun?
Buraya bakıyorum.
Bay bay.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Burası. Spike aldım.
Spike düştü.
Burası.
Spike yerinde.
Düşman görüldü. Burası.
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 Neresinde? Kanka bir şey olmaz. 5 kişisiniz la.
Bir düşman kaldı.
İndirdi. Düşman görüldü. Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
WanTEDD öldüm. WanTEDD.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
WanTEDD ölüyorsun WanTEDD.
Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş. Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ne oldu şimdi? Çektim. Diyorum. <laughs> Tamam.
Hadi. Silah var. Silah var.
Yok kanka yalan o yalan. Kim diyor onu ya? Saçmalama, ben seni bloklar mıyım?
Görüş kısıtlanıyor.
Ha.
Aldım.
Aa sol beni burada. Mid kanka. Sana kaldı oyun. Bak orası da var, sol da var. Oranın bir de solu var. Bak sol. Hayır orası değil. Bak orası yok. Orası var. Bir de oranın solu var. Ha, aynen. Tamam tamam. Ha, oradaki geldi. Sağa ışınlandı.
Görüşürüz.
Helal. Bir kişi daha var solda.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ulti bastı dikkat. O değil.
Burası.
Dolduruyorum.
Onu bir daha öldürmen lazım. Ultisi vardı.
Dikkat dikkat.
Havada vurman lazım onu yoksa öldün.
Dikkat. Silah var.
Bir düşman kaldı.
Yukarı.
Son 30 saniye.
Raze ya arkadan gelecek ya solda. Ha, arkadan gelmiyor. Okey. Ayak yedi.
Yük kalmadı ki.
Kanka almanız lazım o herife. Heh.
Taraf değiştiriliyor.
Kafaları doğru yerde.
Son sayı.
Dur.
Spike'ı görüyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay 55.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Marshall oynayacaktım ama Şerif'te alırım. Tamam Marshall oynayacağım. Yo yo Marshall yani. Neyse oyun bitecek. Gel ikimiz de midden pikleyelim, kim vurursa bakalım kim vuruyor. En hızlı düellocu yarışması ha.
Hadi.
Quick scope. Okey. Okey.
Burası.
B'deler. Oradalar.
Burası.
Düşman görüldü. Bitti. Dolduruyorum.
Sıkıntı yok ya.
Spike yerleştirildi. Şimdi çürü.
Bay bay.
Dolduruyorum.
Hı.
Burası.
Gözlerini kapatalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Buradalar. Aa, aa, aa. Ne bileyim ya. Patlayacak da.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Aa sen Marshall'lısın değil mi? Ben değilim.
Düşman görüldü.
Ay. Hı. Kanka 120 vurmuş bu arada.
Görüş kısıtlanıyor.
Alırsın ya.
Dolduruyorum.
Yok ki orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Geldi. Orada evet. Helal.
Görüşürüz.
B'ye kuracaklar Spike'ı. Orada.
Görüş kısıtlanıyor.
Gördüm. Orada.
Tam kafadan.
Spike yerleştirildi.
Kanka B'de B B. Arkanda. Helal.
Kaçış yok.
Aga be. Anti. Yardım yardım.
Yardım. Yardım.
Ya abi olacak bu ya. Kanka mid çekiyorsun da kalkansız kalıyorsun. Ya sen bilirsin ama. İyi o zaman ben silah çek.
Burası.
Hmm. A boş. Ya pusmuşlar A'ya ya.
Burası.
Hmm. Dikkatli gir A'ya. Senin adamı da. Oraya bakma. Long'a baksana. Git oradan. Aynen.
Hadi biraz hareket.
Kapıya bak. Helal.
İş burada bitiyor. Burası. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adamı kal.
Son 30 saniye.
A'da öldü. Nereye gidiyorsun? Gitme gitme. Long'da bak şeyde kapıya bak kapıya bak. Buranın sağında ölmüştü. Mid dönüyorlar. Dön buradan dön B'ye dönmeye çalışıyorlar. Mid baksana. Oraya değil ya. Oraya bakıyor Cypher. Gir içeri.
Son 10 saniye.
B'ye kurdu.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü.
Gördün. Bir at ondan.
Dolduruyorum.
Burası. Bir düşman kaldı.
Bitti oyun. Aç bakayım. Taba bas bakayım. Onurcuğum görsün.
Dolduruyorum. Tamam. Sıkıntı yok.
8 mi?
Savunucular kazandı.
Arkadaşları soğuk su getirin.
28-8 mi yazıyor orada?
Ha.
Ben yanlış görüyorum.